Selam keklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. O halde videoya geçelim. Bir adam Jisoo'nun bacaklarını çekiyor ve Taehyung bunu fark edip adamı uyarıyor. O videoya bakalım. Bence Taehyung'un yaptığı çok güzel bir davranış. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz keklerim? Şimdi diğer konuya geçelim. Rose Sprite'in reklam çekiminde elinde su tabancası ile adamın yanlışlıkla özel bölgesine sıkıyor. O videoya bakalım. Evet, bence Rose'yi linç etmeye gerek yok, zaten yanlışlıkla oraya sıkmış. Evet keklerim, siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın, kanalıma abone olmayı unutmayın keklerim, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.